Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin bugünkü bölümünden birbirinden yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. İşte dizinin güzeller güzeli başrol oyuncusu Su Burcu Yazgı Coşkun'dan yepyeni muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de sizler için bu paylaşımları anında bir video haline getirerek sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Dizi oyuncularından eğlenceli ve renkli set paylaşımları gelmeye devam ediyor. İşte birçok paylaşımları sizler için videoma ekledim ve yayınlıyorum. Bugünkü bölüm heyecanla bekleniyor. Yeni bölüm Salı 20.00 ekranlarda olacak. İşte bugünkü bölümle ekrana gelmeye hazırlanan Bir Gece Masalı dizisini heyecan ve merakla hayranları bekliyor. Ben de hayranlar için yeni kareleri ve kamera arkası görüntüleri bir araya toplayarak yayınlamaya devam ediyorum. Setten birbirinden güzel paylaşımlar geldi. Oyuncularımızın yeni karelerini ve paylaşımlarını yayınlamaya devam ederken yepyeni set görüntülerini de paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de yeni bölümü heyecan ve merakla beklediğiniz yeni karelerini ve kamera arkası görüntülerini kanalımda anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni bölümü heyecanla bekliyoruz. İşte bugünkü bölümde neler olacak? Canfeza ve Mahir'in arası düzelecek mi? Yeni bölümden yeni haber ve bilgileri sizler için iletmeye devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.